Hani ama oturmuş cami kenarında da sadaka ister tabii. Birisi ama taklit etmiş arkadaşlarını güldürmek için. Amaya yaklaşmış. Mahsus sürünmüş. Ne o kardeşim sen ne yapıyorsun burada ya? Ben dileniyorum burada. Amayım demiş. Lan ben ne amayım? Ne yapalım? Sana bir şey diyeceğim ha, iyi geldin kardeşim. Gösteremedim gözü görenlere. Şuna bak hele ne diye bir kırmızı lira vermiş eline. Amanın. Kırmızı lirayı alınca amanın fikri değişmiş. Lan nasıl olsa görmüyor demiş. İşimiz iş. Parayı almış, sıvışmış. O biri tabii muziplik yaparak, neredesin kardeşim, nereye gittin falan numaralar, jestler. Ses yok tabii, o gizlenmiş bir tarafa. Demiş ki ya Rabbi benim param aldı da gitti. Ne olur şu elimdeki taş onun ayaklarına değsin demiş, ayaklarına bir vurmuş taşı. Gözü görüyor ya. Gümbüdek. Ama demiş ki ulan ama isabet ya. Vallahi adam ayak dedi, ayaktan vurdu. Ya Rabbi şu da beline değsin demiş, ikinci taş almış. Onu da gümbüdek beline vurunca lan bu kadar isabet olmaz. İki isabet dikkatinizi çeker. <laughs> Bu kadar isabet olmaz. Bu da kafasına değsin demiş, dur kardeşim, dur aç paranı. Bu ama atışı değil demiş. Değil mi? Ya biz kaç tane taş yok da hiç öyle demiyoruz.